Sinan Ateş'in, doçent doktor Sinan Ateş'in kız kardeşi Selma Ateş'le birlikteyiz. Selma Hanım, öncelikle hoş geldiniz Dikili'ye. Şimdi bu üzücü, çok üzücü olaydan aşağı yukarı 2 yıl 7 ay civarında bir süre geçmiş.
30 Aralık 2022.
30 Aralık 2022'de gerçekleşen bir suikast. Öncelikle bu 2 yıl 7 aylık süre içerisinde neler geçti, ne değişti, nasıl bir yol alındı? Kısaca bundan bahseder misiniz? Bu Türkiye'ye mal olmuş bir konu. Türkiye'nin sürekli gündeminde olan bir konu. Özellikle aileniz ve aynı zamanda Ayşe Ateş eşi de bu konu içerisinde sürekli olarak beyanatlarda bulundu. Süreci anlatmaya gayret etti, elinden geldi. Ve siz tabii ki. Ne süreçteyiz, ne oldu, ne bitti? Bir kısaca sizden bu 2 yıl 7 aylık süreci bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
30 Aralık 2022 tarihinde hepimizin yaşadığı bir şoktu Sinan'ın katledilmesi. Aslında o gün katline kadar hiçbir şey bilmememiz ve yaşadığımız şey üzüntünün de üstünde bir acı verici bir durum aslında. Çünkü bir akademisyen, bir doçent doktor sokak ortasında katledildi ve bunu torbacılar tarafından katledildi. Gelinen süreçte biliyorsunuz ki 18 ay boyunca iddianame hazırlanmadı. Bizim en büyük savaşımız orada oldu. Biz mahkemenin ilk günlerinde dinlenilmedik hakim tarafından. Hatta ilk gününde avukatlar tutukluların hepsini alkışlayarak mahkeme salonundan çıkardılar. Bir hafta süren bir dava süreci oldu ve bizler Ankara'ya taşındık. Sinan'ın vefatından sonra hepimiz çok üzüntü verici şeyler yaşadık. Hem kardeşimiz katledildi hem biz yaşadığımız şeyler karşısında şok olduk. Çünkü Sinan Ateş Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir akademisyendi. Bir torbacının yapacağı bir iş değildi bu. Aşkın Mert Gelen Bey, Mustafa Can Çolak isimleri de artık hafıza o kadar üzüntü verici ki isimlerini de zikrederken yoruluyorum. İsmi de bilmeyen yok. Adamlar özel harekat polisleriyle birlikte katilleri kaçırdılar biliyorsunuz İstanbul'a. Biz İstanbul'da yine devletin şerefli namuslu polisleri sayesinde bunların yakalanması sağlandı. Tetikçi Eray Özyağcı'yı kaçıran özel harekat polisinin aracıydı. HTS'lerde, PTS'lerde biliyorsunuz plaka tanıma sistemlerinde ki basına da resimleri yansıdı. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın aracıyla kaçırıldı tetikçiler.
Aynı zamanda Olcay Kılavuz'un evinde yakalandı biliyorsunuz. Bunların hepsinin tutanakları dava dosyalarına girdi. Fakat biz hakimler tarafından hiç dinlenilmedik. Çok zor bir süreç oldu bizim için. Çünkü bu kadar nasıl anlatılır? Bu kadar insanın bir araya gelip, aslında Sinan'ın katlinde 22 tutuklu vardı ama bu 22 tutukluyla değildi aslında. Arkası ve devamı eşeledikçe çıktı. Biliyorsunuz Serdar Öktem ve Mustafa Ensar Aykal Cinayet Büro Amiri 15 ay boyunca kardeşimin soruşturmasında görev aldı Mustafa Ensar Aykal. Fakat adam orada delilleri kararttı, failler kaçtı dedi. Şimdi baktığınız zaman hırsız içeriden olunca kapı kilit tutmaz. Bu adam 15 ay boyunca soruşturmayı devam ettirdi. Deliller kayboldu, deliller yok edildi. Telefonlar, birinin telefonu gitti, atıldı bir yerlere. Biri hafızasını kaybetti. Biliyorsunuz ki Serdar Öktem hafızasını kaybettiğini söyledi. Biz bununla ilgili Apple'a müzekkere yazdık. Fakat buradaki hakim ve savcıların yazmış olduğu yazıda sadece telefonun içeriğindeki bilgiler istendi. Bir cinayet olduğu bile söylenmedi. Bir suikast yapılmış. Ülkü Ocakları Genel Başkanı katledilmiş ve siz bunun açıklamasını yapmadan gönderiyorsunuz. Şimdi bugün geldiğimiz noktada ise UPS'lerle geldi. Belgeler, bilgiler geldi ama o dosyalar açılmıyor şimdi de. Dosyaların içinde ne vardı? Telefonların içinde ne vardı? Biliyorsunuz ki kilit isim Serdar Öktem, Tolgahan Demirbaşlı ve Doğukan Çep isimli tutuklu defalarca 6 ay boyunca konuşmak istediğini, itirafçı olmak istediğini söyledi. İsim vereceğini söyledi. Muhtemelen bunlara bir takım vaatlerde bulunuldu, paralar verildi ve adam sustu. Mahkemeye en son gittiğimizde dedi ki Serdar Öktem'in annesi ve kız arkadaşı beni sürekli ziyaretime gelip beni oğullarının suçsuz olduğunu söylüyor dedi. Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan insanlarız. Siz gidip de soyadınız tutmayan, akraba ilişkisi olmayan bir insanla görüşebilir misiniz? Görüşemezsiniz. Peki bu insanlar bunlarla nasıl görüşüyor? Geldiğimiz konumda baktığınızda yargı maalesef siyasi bir elle yönetiliyor. Maalesef ülkede adalet denilen bir şey yok. Biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar da gideceğiz. Ülkede adaletin sağlanmadığı yerde bu çok utanç verici. Bu cümleyi kurarken ben bir Türk'üm. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bu ülkede yaşıyorum ve ömrümü bu ülkeye verdim. Benim annem de babam da. Benim babam ülkücü gaziydi. Kardeşimin üzüntüsüyle vefat etti benim babam. Kalp kriziyle öldü ki bilinçli olarak ilaçlarını içmedi ve kardeşimin üzüntüsüne dayanamadı. Siz şimdi bu ülkeye senelerce hizmet etmişsiniz, ömrünüzü vermişsiniz ve seçme hakkınız olmamış. Bizim seçme hakkımız olmadı. Bana kimse demedi sağcı ya da solcu olur musun demedi. Biz ülkücü olarak Bu camianın içine doğduk. Ama bizim doğduğumuz camia bu değildi. Dalamalar yapıştırıldı. Sinan'a FETÖ'cü denildi. Sinan FETÖ Komisyon Başkanlığı yaptı. İsmet Büyükataman'ın yapması gerektiği görevini Sinan yaptı. O listeler oluşturulurken Sinan hepsini araştırdı. Bugüne kadar biz ne devletimize ne milletimize zarar verecek hiçbir şey yapmadık, yapmayacağız da. Ama sanıyorlar ki Sinan Ateş'i katlettiler. Sinan Ateş öldü. Sinan Ateş ölmedi aslında. Sinan Ateş milyonlar olarak tekrar doğdu. İstiyorlar biz de susalım. Biliyorsunuz kaç kez saldırıya uğradım. En son hatta 1000 tane polisin içinde Sincan adliyesinde, Sincan'da mahkemede. Sokakta rahat nefes alamıyoruz. Neden? Çünkü kardeşimizin katilinden hesap soruyoruz. O yüzden mahkemelere her gittiğimizde bir saldırı, her seferinde bir tehdit, sosyal medya hesaplarından da can güvenliği yüzünden bize koruma veriyorsunuz. Bana koruma verene kadar suçluları içeri atın. Cezasız olan suçlar sebebiyle biz bugün buradayız. Ama bu davanın tabii ki de sonu gelmeyecek. Sinan Ateş'in ablası yaşadığı sürece bu dava devam edecek. Biz öldükten sonra da Büyük Türk milleti her zaman Sinan'ın yanında. Zaten bizi birbirimizi hiç tanımayan insanlarız. Bizi bir araya getiren yine Sinan Ateş. Biz Sinan Ateş'in gittiği yoldan gitmeye devam edeceğiz. Ve ömrümüz vefa ettiği sürece, gücümüzün yettiği sürece bu davada elimizden geleni yapacağız. Ama elbet bu adalet yerini bulacak. Ben her zaman söylüyorum, bu sadece Sinan Ateş davası değil. Pazarın ortasında öldürülen Ahmet Minguz de aynı adaleti arıyor. Rabia Naz'ın babası da aynı adaleti arıyor. Samet Özgür'ün kardeşleri de aynı adaleti arıyor. Biz yani
Şimdi bu dava sürecinde sanıyorum Apple konusunda bir son hali o değil mi?
Apple'a gönderilen yazılarda maalesef ki bizim yine yargı sistemimiz gönderirken eksik gönderiyor.
Evet.
Yani şey demiyor, bir akademisyen sokak ortasında katledildiği için Mustafa Ensar Aykal ve Serdar Öktem'in telefonlarındaki bilgileri istiyoruz demedikleri için süreç uzadı. Biz tekrar bir başvuruda bulunduk. Dedik ki burada bir katliam var. Yani sokak ortasında katledilmiş bir akademisyen var ve hani onların adi cinayet gibi göstermek istediği aslında siyasi bir suikast ve örgütlü bir suikast bu. Tek kişinin yapmadığı şey örgütlüdür. Biz yazımızı yazdık. Geriye geldi bizim avukatlarımız gerekli bilgileri verdikten sonra belgeler geldi. Fakat bize verilmiyor. İçeriğinde ne oldu bize, avukatlarımıza, hiç kimseye verilmiyor. Hiç bu davada Türkiye'de yürüyeceğini de düşünmüyorum. Bizler Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceğiz. Biz elimizden geleni yapacağız. Kendi gücümüzün yettiğince yapacağız. Biz zaten Türk milleti sayesinde 30 Aralık 2022 tarihinden bugüne kadar savaşımızı devam ettiriyoruz. Eğer ki onlar olmasaydı Bizler bugün Sinan Ateş'in adını dahi zikredemezdik. Çünkü o kadar çok saldırılara maruz kaldık ki sadece biz değil, Sinan için hayır yapan, lokma döken, Sinan'la resim çekinen, mezarı başına giden insanlara o kadar şeyler yapıldı ki inanamazsınız. Benim küçücük çocuğumun yanında arabayla saldırıldı bize. Küçüktü çocuğum daha. Neler yaşadık? Bu travmaları bizim evlatlarımız yaşamak zorunda değildi. Siz hem genç bir akademisyeni, Türkiye'nin geleceği olan bir insanı katlediyorsunuz. Arkasından da ailesine söylemedik laf bırakmıyorsunuz. Sinan Ateş'in suçu kitap dağıtmak mıydı? Öğrencilere okuyun demek miydi? İşte okuyun, araştırın, tefekkür edin. Yoksa bu cephenin gerisinde su bile taşıyamazsınız dedi hepsine. Neden? Okumak zorundalar. Bir dil bilene bir dil daha öğreneceksin dedi. İşte doktorasını yapana doçentliğini alacaksın dedi. Bizim Sinan vefat etti gitti. Biz Sinan'ı geri getiremeyeceğiz. Ama yetişen Sinanlara en azından elimizden gelen desteği sağlayacağız. Bu bir tek Sinan Ateş davası değil. Bu artık ülkenin adalet davası. Karanlıktan aydınlığa çıkma davası olacak.
Selma Hanım, şu an Dikili'deyiz. Dikili'de bugün programınız nedir? Lokma hayrı var bildiğim kadarıyla.
Evet.
Kitap.
Sinan'ın basmış olduğu Göktürkler kitabı vardı, yazmış olduğu. Onun dağıtımını yapacağız. Sağ olsun Dikili Belediye Başkanımız da bizi ağırladı. Teşekkür ediyoruz. Daha sonra Dikili Kadın Kolları Başkanımızla görüştük. Onlar da gerekli desteklerini fazlasıyla bize sağlıyorlar. Gerekse başkanım sağ olsun elinden geleni Türkiye'nin her yerinde. Zaten Ümit hocamız sağ olsun bu konuda asla ve asla geri adım atmadı. Çok dik durdu. Elinden geleni yapacağını, adalet için, sadece bu bizim için değil, herkes için yapacağını söyledi. Yani hepsine çok teşekkür ediyorum. Zaten Zafer Partisi'nin gençleri o kadar mükemmel, o kadar pırıl pırıl gençler ki yani biz bizi tanımadan Sinan Ateş'in sadece videolarını görerek, Sinan'ı sadece o videolardan tanıyarak birçok şeyi kendileri yapıyorlar. İnşallah onlar için aydınlık bir Türkiye olur. Onlar için iyi bir gelecek olur. Bizim tek temennimiz ülkenin aydınlık bir güne uyanması, gençlerimiz için daha ileride daha rahat yaşayabilecekleri bir ülke bırakmak. Yoksa bizim yaşımız zaten yarıyı geçmiş ama evlatlarımız, çocuklarımız, geleceğimiz var. Bu ülke bizim ve bizim bu ülkeden başka gidecek hiçbir yerimiz yok.
Çok teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok
Siz sağ olun.
Bugün burada Doçent Doktor Sinan Ateş'in lokma hayrı var.
Tabii. Tabii.
Selma Hanım da burada.
Tabii.
Görüşünüzü almak istiyorum bu konuda. Son sorum da bu olsun. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum.
Tabii. Yani Türkiye'nin aslında nurlar içinde yatsın. Doçent Doktor Sinan Ateş Orada nurlar içinde yatsın diyor olmamıza rağmen huzur içinde yatıyor mudur? Mutlaka yatmıyordur. Çünkü katilleri bugün bir partinin genel merkezinde üst düzey yöneticiler. Buna Türkiye'deki adalet sistemi bir türlü neşter vuramadı. Siyasi ve ideolojik ortaklıklardan dolayı bugün Türkiye'de adaleti de katlettiler. Bugün demokrasiyi de katlettiler. İnsan haklarını da katlettiler. Bugün her birimiz sokakta can güvenliği sorunu yaşıyoruz. Biz devlete baba olarak bakardık. Bugün dede, dede dahi diyemiyoruz, baba dahi diyemiyoruz. Bütün vasıflarını yitirttiler devlete. Aciz içine düşürdüler devleti. Ve Sinan Ateş'in katili biliniyor olmasına rağmen bir türlü bulunamadı. Ve bu kardeşim o katillerin tehdidinden dolayı polis korumasıyla geziyor. Onun için biz Sinan Ateş'in katili bulunana kadar, bugün bu iktidar döneminde bulunmasa dahi yarın Zafer Partisi iktidarında bulacağız, adaletin önünde bunun hesabını soracağız. Ve bu adaletin önünde bu hesabı bunlar vermezlerse Türk milletinin 86 milyonunun adalet bulması mümkün olmayacak. Onun için Selma hanımefendinin bu tür etkinliklerde bizlerle birlikte hareket etmesinde biz ölümüne kadar bu desteğimizi devam ettireceğiz ve hiçbir zaman için yalnız bırakmayacağız. Onun derdi bizim derdimiz. Onun sorunu bizim sorunumuz. Onun sıkıntısı bizim sıkıntımız. Biz el ele vereceğiz. Türkiye'deki bu faili meçhullerin, bu Sinan Ateş gibi Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın dahi öldürülüp katilinin bulunmamasının önünü kesmiş olacağız. Onun için biz bugün bu etkinliğe bu duygularla geldik. Daha evvel Ali Ağa Teşkilatımızda da Ali Ağa İlçe Başkanımızın ön aldığı değişik etkinliklerle de bu sahipliğimizi göstermiştik. Bugün de Dikili ilçemizde yine bir lokma hayrıyla ardından da Sinan Ateş kardeşimizin yazdığı kitabı Selma hanımefendinin gençlerimize dağıtmasıyla bu etkinliğimizi gerçekleştireceğiz.
Yapacaksın.
Biz konuyu siyasi üstü görüyoruz.
Ben tek başıma daha rahat son işte saldırılardan sonra avukatların baskısıyla kabul ettim.
Siyaseten de bunu yapmıyoruz. Adalet herkese lazım. Davanın geldiği konum ne aileyi ne de toplumu sonucu mutlu etmedi. Adaletin tecelli etmesini istiyoruz. Adalet hepimize lazım olacak. Şehit Doçent Doktor Sinan Ateş'in dimdik ailesinin yanındayız. Toplumumuzun yanındayız. Olayın tam olarak sonuçlanmasını bekliyoruz. Bunun için siyaseten de mücadelemizi vereceğiz.